Evimize bir katkıda bulunuyoruz uşaklarımız okuduğu için. Şu anda Kelkit'te fasulye zamanının yolum zamanı. Bunu kurutup sonra da patosa vuruyoruz. Patostan sonra da paketleme oluyor. Satışa çıkıyor. Herkese Kelkit kuru fasulyesini tavsiye ederim. Bunun toprağından mı diyeyim, böyle benekli kırmızı kırmızı benekleri var ondan mı çok güzel. Pişimi de güzel. Yemesi de lezzetli. Tadı çok güzel, pişimi çok kolay. Islatırsın bir yarım saat beklettikten sonra pişirirsen çok güzel olur. Ağzına aldığın zaman yumuşak yumuşak, böyle sert değil. Kabuğu çıkmay. Bizim fasulyenin özelliği kabuğu hiç çıkmay. Kabuğu çıkmadığı için lezzeti daha güzel.
İnsanlar
Elini aldığın zaman bu beneciklerden, pembe benecikleri var. Ondan anlarlar. Kelkit'in özel kuru fasulyesi.
Kelkit şeker fasulyesini coğrafi işaretli olarak hasadını yapıyoruz. İhracat firmalarıyla da görüşme aşamasındayız. Anlaşırsak yakın bir zamanda inşallah fasulyemizi de Türkiye dışına da satmaya devam edeceğiz. Bu seneki rekoltemiz biraz mevsimsel hastalıklar yaşadık malum. Bu da kuraklık, aynı zamanda aşırı bir sıcaklıklar oldu. Bu da bizim rekoltemiz biraz azaldı. Biz pazarımıza tam oluşturacağız. Burada oluşturduktan sonra da üretimimizi hızlı bir şekilde artıracağız. Çiftçileri buna sevk edeceğiz. Baharın gelmesiyle depolardan başlayarak ekimine ve sezon sonuna kadar serbest bağımsız denetleyiciler tarafından denetleniyor. Pakete gidene kadar, paketlenene kadar denetleniyor. Bu da ne demektir? Düzgün bir şekilde coğrafi işaretli bir ürünü piyasaya arz etmek. Amacımız bu. Taklit ve tağşiş malları ortadan kaldırmak. Bizim ismimizi kullanarak Kelkit şeker fasulyesi satan yerler var. Kelkit ilçesi Kuru Fasulye Üreticili Birliği'ni aramalarını istiyorum. Biz 2019'da güzel bir üretim yaptık. 2500 dönüme çıkmıştık. 150-160 ton civarında bir ürün çıkardık. Çünkü bizim ürünümüz diğer fasulyeler gibi afaki çıkmaz. Çünkü niye, bu özel bir üründür. Coğrafi işaretli bir üründür.
Bizim fasulyemiz genelde lokantalar kullanıyordu. Lokantalarımız, kurumlarımız kapandığı için ne yaptık? Burada satışta çok büyük sekteye uğradık. Biz inşallah Allah'ın izniyle 2019'da 2500'dü. Bu yıl 700 dönümlere düştü. Zaten malum Mayıs ayında bir de don hadisesi yaşadık. Bu da kötü etti bizi ama yine devam ettik. 700 döneminden inşallah hasatını yapıyoruz. Önümüzdeki yıllarda 2022'de inşallah bunu 5000-10.000 dönümlere kadar çıkarmak, sadak basınçlı sulama göletimiz inşallah faaliyete geçer. Biz de güzel bir şekilde sulamamızı yaparız. Bizim gece gündüz farkından dolayı toprak hava su dediğimiz faktörden dolayı fasulyemiz kabuk atma çok incedir, hassastır. Diğer fasulyeye baktığımız zaman protein değeri 27'dir. Çinko demir yüksektir. Şişme indeksi çok yüksektir. Alan tüketicilerimizi arıyor. Zaten arıyor, diyor ki biz böyle bir fasulye yemedik. Gerçekten biz bunu Türkiye'ye, dünyaya tanıtma vakti gelmiştir. Bunu inşallah tatmayan bütün tüketicilerimizin sofrasına ulaştıracağız. Kademe olarak, karbürasyonu ayarlayarak paketli olarak sunacağız. Tencereye koyduğu zaman, pişirdiği zaman, ocağın üzerine koyduğu zaman 22 dakikada bu fasulye pişiyor ve gayet çok kaliteli et gibi bir lezzeti vardır bunun. Aroması süperdir. Biz fasulyemizi bütün marketlere ulaştıracağız inşallah. Hedefimiz bu.
Ora mı güzel?
Efendim? Ben sana yaptım.